Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Uzun zamandır video çekmemiştim. Şimdi çekmek istiyorum çünkü çiçekler gidecek. Neden gideceğinden de bahsedeceğim ama şöyle şuradan çiçeklerle başlayalım. Şurada bir tane toprak saksıda çiçeğim var, gülüm var. Gülün dibinde kasım patılarım var çeşitli. Şurada yaprak güzelim var. Yanında güllerim var. Yaprak güzelini sonradan diktim ki her yerde var, görüyorsunuz. Burada da kadifemsi olan yaprak güzeli bu. Şurada bir tane kalp kalbe karşı var. Şurada dikenler tacı çiçeğim var. Yerli olan, şöyle de etraflıca göstereyim mi güzelliğini. Hala açmaya devam ediyoruz. Bu çiçeğin hayranı çok biliyorum. O yüzden bir maşallahınızı alalım. Şurada sukulentlerim var. Bunlar da gelişmeye başladılar. Bunlar serinliği severler. Daha güzel gelişir ve çiçeklenirler. Şurada farklı bir dikenler tacı türüm var yine. Şurada bir tane dikenler tacım var. Beyaz açan. Ve şuradaki dikenler tacı da ithal olan. Yaprakları ne kadar iri görüyorsunuz değil mi? Çiçeklenmeye de başlayacağız. Bunlar biraz dinlenip açıyorlar. İthal olanlar ama şu yerli olanlar sürekli çiçekliler. Şurada da mum çiçeğim var. Ama mum çiçeğimin <laughs> çiçekleri yine açtı, geçti. Biraz geciktim size göstermekte ama bir tanesi biraz geç açmayı planlamış. Onu göstereyim bari. Şöyle bakar mısınız? 2 ayda bir açıyoruz ya. Beni sevindiriyor ama şu an açma aşamasında. Yapay gibi duruyor değil mi? <laughs> Ama çok güzeller ya. Bu da benim hoya çiçeğim, mum çiçeğim. Şöyle şuradan tekrar devam edeceğim. Hemen hızlı hızlı göstereceğim ve diğer çiçekleri nereye gittiğinden de bahsedeceğim. Şurada anaç bir kiraz begonyam var. Bu da çok güzel oldu ya. Bu sürekli çiçek açtı bu sene, beni çok sevindirdi. Şurada bir zıp çıktımız var. Şurada sardunyalarım var. Zıp, zıp çıktı, çiçeğini açtı geçti. Sardunyalarda sıra. Bakar mısınız? Hem açıyoruz hem tomurcuklanıyoruz. Çok güzel bir şekilde de açmaya devam ediyoruz. Hepsi de gördüğünüz gibi çok güzel çiçeklendiler. Sıcakları atlattıktan sonra hepsi de gördüğünüz gibi toparlandı arkadaşlar. Ve gelelim kalanşolarıma. Kalanşolarımın saksı değişimini yaptım. Bunlar da yeni yerine alışmaya başladılar. Hatta çiçeklenenler olmuş. Beni de sevindiriyorlar yine. Şurada toparlanmaya çalışan bir ithal cam güzeli var. Bu kışı atlatacak mı? Bu sene kalacak mı? Gözlemliyorum. İthaller biraz sıkıntılı çünkü. Şurada çileklerim var. Çileğe bakar mısınız? Ay ay ay, burada da var. Çileklerim de olmaya başladılar. Şöyle şöyle şu tarafa gelelim. Anlatayım şimdi size gösterdiğim yerde. Bunlar uyku yoncalarım. Bu Oxalis uyku yoncalarının arkadaşlar iki çeşidi var bende. Bir böyle beyaz açanı var. Bir de şöyle pembe açanı var. Bunun yaprakları bu mor renkte. Bu biraz daha siyah renkte. Bunlar da çok güzel oldu. Şurada bir kuşkonmazım var. Şöyle şu tarafa geçeyim, göstereyim size.
Kuşkonmazım da çok güzel gelişti. Bakar mısınız güzelliğine? Salkım saçak olduk. Evet, gelelim buradaki çiçeklere. Bunlar benim üretimim olan çiçekler. Ne var burada? Kohleralarımız var. Episkiyamız var ve kohleramın bir tanesi çiçeklenmek üzere. Burada maviş var. Yerli mavişim. Şurada da yine episkiya. Episkiyanın çiçeği de pembe olan arkadaşlar. Ve yine kohlera var burada. Şurada dikenler tacı var. Bunları arkadaşlar çiçekçi arkadaşıma götürüyorum. Çünkü benim yerim uzak. Köyde olduğum için müşterilerim bana ulaşamıyorlar. Orası da merkezde bir yer. Orada satışı gerçekleştirilecek bu çiçeklerin ve yayın yapacağım. Gaziantep'teki özellikle takipçilerim, müşterilerim oradan gidip alabilirler. Burada da leopar desenli olan kaktüs türümüz var. Şurada yine maviş var. Burası biraz dağınık ama işte hazırlık yapıyorum, götüreceğim. Temizliyorum, topraklarını yeniliyorum, bazılarını ekliyorum ya da. Burada da bir begonyam var. Şeker begonya bu da arkadaşlar. Şurada da bakın açmaya hazırlanan Sedum sieboldiler var. Sedum sieboldilerin artık tomurcuklanma zamanı. Bunlar da yine üretime geçirdiklerimden ve satışta olanlardan. Şurada da dikenler tacı var. Az öncekiler ithaldi. Bunlar yerli üretim. Hatta dikenler tacının videosu da mevcuttu. Ve soruyorlardı arkadaşlar, yerli ve dikenler tacını üretim videosunu birlikte çekmiştim. İşte son halleri bu şekilde. Tekrar geçmiş videolardan bakabilirsiniz dikenler tacı üretim videolarına. Bu çiçekler gayet sağlıklı bir şekilde köklendi ve gelişmeye başladılar. Bu da ithal olanlar. Evet, aynı şekilde diktim ikisini de. Yani ithal de yerli de dikimi aynı. Şöyle şurada da yılbaşı çiçekleri var. Bizde bebek çiçeği deniliyor. Bunlar da yine satışa gidenlerden. Şurada da Madagaskar palmiyesi var. Onun galiba çiçeği beyaz açıyor. Tabii o biraz geliştikten sonra açacak. Sonra açtığında artık ben de bir tane var. Ben de göreceğim ama inşallah alanlarda da çiçeklenirler. Burada da yine bir tane şeker begonyam var. Şöyle devam ediyoruz. Şurada kiraz begonyalar. Kiraz begonyaları da yine üretime geçirmiştim. Bunlar da gidecek oraya. Yine satışta olacak çiçeklerden. Yaprak güzelleri de öyle arkadaşlar. Bu yaprak güzellerini de gidip yine o çiçekçiden, Efuli Çiçek ismini de vereyim. Efuli Çiçekçi'den almanız mümkün. Ama dediğim gibi yeni bir satış videosu ile orada yayın yapacağım sizler için. Şurada da çiçekler var. Yine kohleram var, episkiyam var. Bunlardan yine tekrar yeniden satışlardan sonra üretime geçireceğim. Şurada bir tane sardunyam var. Bir de şurayı göstereceğim ama <laughs> neden burası bu şekilde? Kontes yaptı arkadaşlar. Benim köpeğim var bir tane. Birkaç gündür çiçeklerime dadanmış durumda. Saksılardan çiçekleri çekip alıp bu şekilde oyun yapıyor kendine. Ben de zaten hem onun için Kontes üzülmesini de istemiyorum. Kızmak <laughs> istemiyorum ona. Sonuçta hayvan bilmiyor ne yaptığını. Onun için de biraz götürüp orada satış yapmak istedim. Hem de dediğim gibi ulaşamıyorsunuz bana. Bana ulaşamayan, uzak yeriniz diyen kişiler için de orada satış başlatıyoruz. Evet, şöyle şurayı da biraz göstereyim mi size?
Çünkü birkaç tane çiçek harekete geçti burada. Şuradakiler unuttum bakın bir an. Aa, gelecek aklıma. Menekşe. Ne menekşesiydi ya? Cezayir menekşesi. <laughs> Ya kafa gitti bir an. Çok konuşunca işte unutuyorsun. Şurada da sukulentler var. Şöyle devam edelim. Şurada bir maviş var. İşte bu yerli maviş. İri çiçek açan maviş. Orada yine satışta olanlardan. Burada anaç mavişim çiçekleri geçmiş durumda. O yine çiçeklenmeye devam ediyor. Kasım patalarım var burada. Ve geldik şurayı göstereyim size ya. Sedum Sieboldi'ye bakar mısınız? Bu sene diktiğim yeni yavrudan dikme, üretime geçirdiğim Sedum Sieboldi ve çiçeklenmeye başlıyoruz. Şurada da Sedum palmeri var. Bu da sarı çiçek açanı. Şöyle devam edelim. Hemen hızlı hızlı göstereyim. Şurada yine sukulentlerim var. Çeşit çeşit. Şurada maviş var yine. Bu arkadaşlar ithal olan maviş. Bakın bu daha ufak çiçekli ama bu da yine çiçeklenmeye devam ediyor. İşte benim anaç Sedum Sieboldi'm bu da. Bundan diğerini çoğaltmıştım. Bu da yine çiçeklenmeye başlıyorlar. Sedum Sieboldi'leri çok seviyorum. Çok dayanıklı türler. Şurada ekinezya var. Şurada altın çanak var. Şurada yine kasım pataları var. Bakın tomurcuklanmaya başladık. Açacağız. Çünkü Kasım ayının çiçeği. Adı üstünde kasım patı. Şurada yine mavişlerim var. Mavişleri de bu saksıları aldım. Burada da bunlar yine yaşamaya, gelişmeye devam ediyorlar. Şurada bir sukulentim var. Şöyle gelelim. Şurada karanfilim var. Şurada bir sedum türü var ama bunun <laughs> çiçeği açmadı ya. Çok merak ediyordum ama aslında çiçeksiz mi bilemedim bu. Bakalım ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Şurada sukulentim var galiba. Bu da çiçeklenecek. Evet, şöyle şuraya gelelim mi? Ama şunun güzelliğine bakar mısınız görüntüye? Selda Hanım'ın bana hediye ettiği saksıların içine diktiğim çiçeklerim çok güzel oldu. Şuradaki sardunyaların güzelliğine bakın. Sanarsanız ki ilkbahar gelmiş. Halbuki ilkbahar gelmedi. Sonbahar geliyor artık ama çiçeklerim benim böyle çok güzel açmaya devam ediyor. Burada karanfilim var. Karanfiller biraz dinlenme aşamasında. Şurada buz çiçekleri var arkadaşlar. Boru saksılarda. Bu buz çiçekleri kışı atlatır mı bilmiyorum ama çok beğendim ben ya. Böyle sarkıyorlar. Boru saksılarımda da sanki çok güzel duruyorlarmış gibi geldi bana. Sizce nasıl? <laughs> Bence güzel. Çiçeklense daha güzel olacak ama. Şurada da farklı yine çiçeklerim var ama ileriye doğru gitmeyeceğim. Ayrı bir videoyla sonra geleceğim. Çünkü işlerim var. İşlere devam. O yüzden vedalaşalım. Videomu da buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Çünkü yeni yeni videolarla yine karşınızda olacağım. Sizler de nice sağlıklı çiçekler büyütün inşallah. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.